Click on Zombie Apocalypse.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ikinci maçımız V Z elli beş. Kendisi efsane bir tanklardan sayabiliriz ya. Kimine göre güzel değil ama bana göre güzel. Şarjörlü. İki mermiyi doldur patlat, doldur patlat. Zırhını kullanmayabilirsiniz. Zırhı da iyi. Yani oyunda kötü tank yok. Kötü oyuncu diyebiliriz ama kötü tank bazı tanklar hariç.
Hadi gidelim.
Oyunda kötü tank yok. Birçok tank oynamasını bilirseniz efsaneler yaratabilirsiniz. Ve Z elli beşte yaldır yaldır gidiyoruz. Takım güzel. Redshire'dayız. Karşı tarafta I S yedi falan var ama ağırlıklı olarak şarjörlü tankların olduğu bir maç. Bizde de Progetto var, onlarda da var. Bizde T V P var, onlarda T V P yok ama onlarda bir Progetto daha falan var. Hafif e, orta siklet tankların güzel kapışacağı bir maç olacak gibi görünüyor. Bizde sağ tarafta bir A Y var. O kule oynayabiliyor. Güzel kule oynuyor. Önümüzden bir V Z de gidiyor. Takımımız güzel. Bakalım kaptanımız Mustafa Emmi neler yapmış. Arkadaşlar böyle güzel oynadığınız maçlar varsa replaylarını yollayabilirsiniz. Onları da paylaşırız. Sonuçta bu kanal bizim. İyi oynadığınız oyunun iyi bir bölümü varsa alın kaydını yollayın, yayınlayalım. Çık bakayım sana bir V Z'nin tadına baktıralım seni.
Güzel atış. Zırhını delemedik.
Ah be, zırhını delemedik I S yedi'nin ya. Yan çıkmış I S yedi'ydi bir de ya. Lan, yani zemzem suyuyla yıkanmış herhalde. <clears throat> Başka bir açıklaması yok. Ya V Z bizim önümüzü de kesme de biz.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Abi ne yapıyorsun orada, öldürttün kendini ya. Artı da vuramadı. <clears throat> Şarjör yenilemeyiz. Abi ya takım yemek için oynuyor resmen ya. Vursunlar bizi diye uğraşıyorlar ya. <clears throat> Yani takım gelsinler bize vursunlar diye uğraşıyor abi. Öldü zaten lahana ağzı. üç bir geri düştü.
Bu da fuck fena vurdu ya.
Düşman zırhı hasar gördü. Yok edildiler. Palet hasarlı.
Helal olsun abi. Yan bir çıkarsın affederler de iki de gıdıklarlar abi, gıdıklarlar.
Geri gel.
Geri gelme, git git bas geber. Abi zaten yeniliyoruz. Biraz defans yapın ya.
Bu delmedi. Düşman zırhı hasar gördü.
Hayret bir şey yapabildiler. iki bin dört yüz hasar.
Dikkat et. Geri çekil.
Ona vurabilirsek var ya E yetmiş beş. Ne oldu E yetmiş beş? Götüm götüm kaçıyorsun şimdi. Biraz önce yürek yemiş gibi basıyordun. Biliyorsun namluda çift mermi var.
Atışımız sekti. Düşman vuruldu. Bir paleti kaybettik.
Abi adamı çıkartıp vurdurtturuyor ya.
Hareketsiz kaldık.
V Z sen nasıl bir şeref yoksunusun ya.
Paletlerden biri hasarlı. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. İşi bitti.
V Z sen nasıl bir şeref yoksunusun?
Bize yeni hedef bul.
Şerefsiz, yardım etsene. Adamların üçü birden geldi vurdu ya. Geri zekalı ya.
Geri gel.
Bırak abi gebersin o salak zaten ya. E yetmiş beş bu attığın son mermi.
Düşman zırhı hasar gördü. Düşman aracı yok edildi.
Attığın son mermiyi demiştim sana. Mustafa abiyi kızdırmayacaksınız abi. dört bine bin beş yüz mis.
Düşman vuruldu.
Neydi? Güzel vurduk ama bize bırakmadı. dokuz yüz altmış yediyi patlattık ona. Ama böyle oynaman lazım ya. Takım arkadaşı olarak yardım etmen lazım. Adamlar iki kişi üstüne basıyor ya, yandan bir, sen de bir kafanın namlu çıkart. Adam üstüne gelemesin, korksun lan desin bunlar iki kişi. Arkadaki çıkınca bir tane vuracak bana, vurmasın. Geride beklersen aa, Mustafa abi adam geldi iki tane langır langır mermiyi boşalttı gitti. Yani ne gerek var? Vur adama. Bir tane mermi yiyeceksin ya en fazla, o adamın iki mermisi var. Birini sana birini bize vuracak yani. Bencil oynuyorlar abi. Çok bencil oynuyorlar ya. Bu kadar bencil oynamayın ya. Biz gidene kadar büyük ihtimalle öldürecekler. beş K temiz. bin beş yüz güzel sektirdik. Yardım hasar atamadık ama bu takımdan bu kadarı bile bence mucize yani. Ağır tankların böyle büyük haritada da dezavantajları bunlar. Yani bakmayın işte V Z biraz hızlı. Ağır tank olmasına rağmen bir yerden bir yere dönüp gitmek çok zor. I S olsaydı daha iyisi olurdu mesela. Zor yani böyle ağır tanklarla bir yerden bir yerlere dönmek.
Sekti.
Şerefsiz ikisini de sekti. Kulesiz tankları da çıkarttılar. Bir E B R bir bunlar zaten yani. Oyunu iyice oynanmaz hale getirdiler.
Dikkat et. Geri çekil.
Ama geri çekiliyor abi, bırak gebersin geri zekalı. Kule oynayan tankın üzerine basmaya çalışıyor ya. En fazla şimdi Mustafa abiye bir tane daha vuracak. Adam şarjörle zangır zangır inletecek onu. Titrettin beni titrettin diyecek de işte. Ya böyle ucube tanklarla oyunun içinde olmaz ya. Bir tane yedi gitti geberdi zaten.
İşini bitirdik.
Bu kadar. on beşe dokuz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Ufak da olsa altına yorum yapın.